Yatağan Belediye Başkanı Mesut Günay, Yatağan'ın Şahinler ve Eskihisar mahallelerinin arasındaki mermer ocağının kapasite artışı için gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısına katıldı. Toplantıya Başkan Günay'ın yanı sıra belediye meclis üyeleri Avukat Oktay Yönter, Avukat Nadiye Asu Arda Uysal ve Mehmet Uyan da katılım sağladı. Şahinler ve Eskihisar mahallelerinin sınırında yerleşim yerine yüz on metre mesafedeki mermer ocağının kapasite artışı için düzenlenen kamuoyu bilgilendirme toplantısında konuşan Başkan Günay, söz konusu mermer ocağı kapasite artışı projesine ilişkin gerekirse tüm hukuki yolları kullanacağımızı, gerekli itiraz süreçlerini başlatacağımızı kamuoyunun bilgisine sunuyoruz dedi.
Müdürlüğümüz şubemizden ve Halit Bey Bakan'a gidebilir misiniz?
İşlem yapamaz.
Gidebilirsiniz.
İşlem yapamaz.
İlçe Jandarma
Evet, değerli vatandaşlar, bugün Şahinler'deyiz. Şahinler halkı, Eskihisar halkı, sevgili köylülerimiz, değerli köylülerimiz buradayız. Burada olmamızın sebebi yaşam hakkımızı savunmak için buradayız. Bu kadar açgözlülük bir ortamda her yeri biz kaplayacağız, her yeri biz yapacağız bakış açısına, anlayışına karşı dimdik durmak için buradayız. Bugün burada ÇED bilgilendirme toplantısı için toplanıldı ve bu bilgilendirmeyi zaten biz biliyor olduğumuz için bunu kabul etmedik hep beraber. Çünkü zaten burada bir kirletici var. Hatta birkaç kirletici var. Şu anda mevcut bahsedilen ocak sahiplerinin zaten yerleri de var. Ama maalesef doyumsuz olan sermaye üç buçuk dört kat daha arttırıp alanı genişletmek istemektedir. Ama alanı genişletirken bizim yaşam alanını daraltmaktadır. Buna ben belediye başkanı olarak halkımızla birlikte mücadele etmeye kararlıyız ve azimliyiz. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağımızın herkesin bilmesini isterim.
Başkanım doymadılar.
Proje iptalini istiyoruz biz. Toplantı iptal edilmesini e, istemiyoruz sadece. Yani şimdi burada e, halk bilgilendirmek istemedi deyip daha sonra bu proje devam edecekse biz bunu istemiyoruz. Buraya gelirken halka değil, kuşlara, böceklere, hayvanlara, dağdaki domuzlara, tilkilere soruluyor mu? Onların da yaşam alanı var. Çocuklarımızın geleceği soruluyor mu?
Var. E yeter artık yani. Yana hep beraber olacağız. Ne arkada olacağım, ne önde olacağız, yanınızda olacağız. Siz de benim yanımda olacaksınız.
Telefonlu arkadaşımıza ben onu ziyaret
Tabii.
kırk iki altmış iki dört yüz.
Her zaman ben sizin yanınızdayım, her zaman.